Finlandiya Veikkausliiga. Inter Turku ve Haka'nın geçmiş maçlarını analiz ettiğimizde ev sahibinin kazanma olasılığı oldukça yüksek görünüyor. İşte bazı önemli istatistikler. Son 16 karşılaşmada Inter Turku 8 galibiyet aldı. Haka ise 5 kez kazandı. 3 maç berabere bitti. Inter Turku'nun evinde oynadığı maçlarda galibiyet oranı %50 civarında. Son 5 maçta Inter Turku 4 galibiyet aldı. Form durumu oldukça iyi. Haka'nın deplasman performansı zayıf, son 5 dış saha maçında sadece bir galibiyet alabildi. Bu verilere göre Inter Turku'nun kazanma ihtimali %50 ile 60 civarında diyebiliriz. Inter Turku, Haka maçına dair alt üst ve KG var analizleri. Alt üst 2.5 gol. Üst 2.5 gol olasılığı %57. Alt 2.5 gol olasılığı %43. Inter Turku'nun son 5 maçında 1.6 gol ortalaması var. Haka'nın son 5 maçında 2.2 gol ortalaması var. KG var. İki takım da gol atar mı? KG var olasılığı %59. KG yok olasılığı %41 son. 5 maçta Inter Turku 1.0 gol yemiş, Haka ise 1.4 gol yemiş. Bu verilere göre üst 2.5 ve KG var seçenekleri mantıklı görünüyor iki. Ancak Inter Turku'nun savunması güçlü, bu yüzden KG yok ihtimali de göz ardı edilmemeli.